Kaç lira abi?
Yani her şey sizsiniz. Hak saklasın belasından, Köroğlu'nun arasından, her yan gümbür gümbürlenir.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'ın kürsü teşriflerini arz ederim.
Şehirler ismi zikredilince değişik şekilde anılır. Kayseri gerçekten bir hayırseverler şehri, açık hava müzesi ama bütün bunların yanında hemen yanı başımızdaki Seyyid Burhanettin Hazretleri başta olmak üzere gönül insanlarının şehri. Bunların arasında bizim için olmazsa olmazımız olan Ahi Evran elbette ki yine bizim için önemli ve önder. Hunat Hatun ya da Gevher Nesibe Sultan ya da Mehmet Melik Gazi Hazretleri, bu isimler çoğaltılabilir. Kısacası makarrı ulema, makarrı evliya diye bilinen veliler ve tabii ki alimler şehri olan bu güzel şehri hep güzellikleriyle anmak bizim olmazsa olmazımız olacaktır. Ben çok değerli bakanımıza iki bin iki yılında yapmış olduğu bu önemli ve anlamlı, o günün koşullarına gerçekten sanırım Türkiye'de de daha e, ikinci bir bu anlamda müze duymadık. Bir müzeyi hayata geçiren, aynı zamanda da ahi ahlakını gündemde tutan Kayseri esnafının elbette ki tarzına yakışan bir anlayış içerisinde bir çalışma. Tarihi Kentler Birliğimiz tarafından altıncısı düzenlenen müze özendirme yarışması el sanatları zanaat müzeleri kategorisinde bu çalışma ödüle layık görüldü. İnşallah hafta sonunda Kahramanmaraş'ta yapılacak olan toplantıda bu çalışmayla ilgili ödülümüzü de alacağımızı buradan paylaşmak istiyorum. Taceddin Veli Mahallemiz dediğimiz bu mahalledeki şu andaki içerisinde yanında bulunduğumuz bu bina Ahi Evran Zaviyesi olarak bilinmekte. Esnaf ve sanatkarlarımıza yakışan bir anlayış içerisinde onların müze olarak değerlendireceği bir çalışmaya da esas olmakta. Biz de bugünün koşullarına uyarlamak suretiyle yeni müzecilik teknikleri ve teknolojiyi göz önüne alarak dijital görseller ile zenginlik kazandırarak müzeyi bugünün koşullarına uyarladık. Emeğe geçenlere ben tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımıza her zaman şehrimize olan desteklerinden dolayı, gerçekten sahip çıkma duygusu içerisindeki yaklaşımlarından dolayı ve gönül birliği içerisinde bu hizmetlerinden dolayı teşekkür eder iken, Ahi Evran'ı tanımak ve tanıtmak bağlamında gerek Mustafa Başkanımız gerekse Şeyhi Başkanımız, burada esnaf odamızın başkanı gerekli açıklamalarda bulundular. Elbette bir gönül insanı olan Ahi Evran, Azerbaycan'ın Hoş şehrinde doğduğu ifade edilir. bin yüz doksan bin iki yüz yıllar arasında Horasan ve Maveraünnehir medreselerinden de tahsil alıp dini bilimler, tıp bilimleri, felsefe dersleri alanında çalışmalar yapmıştır. bin iki yüz dört yılında Anadolu'ya gelen Ahi Evran adeta bir bakıma loncalar anlayışı içerisinde teşkilatlanmayı esas almış. Hanımefendi eşleri Fatma Bacıyan hanım kardeşlerimizi o dönemki teşkilatlandırmış. Kendisi de esnaf kardeşlerimize ilgili çalışmalar yapmış. Birisi demiş ki eline, beline, diline sahip olacaksın. Bir diğeri de demiş ki aşına, işine, eşine sahip olacaksın. Bu ilkeler hepimiz için olmazsa olmazı. Ama bütün bunların yanında Debbağlar Birliği'ni kurmuş. O zamanın en güzel, güçlü teşkilatını oluşturmuş. Kendine özgü kuralları vardır. Kendine özgü nizamı vardır. Gerçekten de önem arz etmektedir. Kayseri ahiliğin olmazsa olmazı önemli bir merkezi ve beşiğidir. İşte bu anlayış içerisinde ahi ahlakıyla ahlaklanmış esnaf kardeşlerimize helalinden bol rızık diler iken onların hayırseverliğiyle ön plana çıkarıyor, çıkıyor olması da bizim için gurur kaynağı olmuştur. Yeni müzecilik teknikleriyle yeni yüzüne kavuşan müzemizde bakırcılık, kalaycılık, demircilik, bıçakçılık, marangozluk, dericilik, eğercilik, berberlik, terzilik, urgancılık, halıcılık ve ayakkabıcılık başta olmak üzere on iki farklı alanda yaklaşık üç yüz eser ile buradaki çalışmalar anlatılmaktadır. Ahi Evran'ın burada yazdığı gibi dediğimiz şekildeki öğretilerinin yanında esnaf üzerinde yaptığı çalışmalar da asla göz ardı edilemez. Kayseri dedik ya bir açık hava müzesi ve kadim medeniyetler şehri. O medeniyetlerin getirdiği zenginlik ile son süreçte başta elbette ki esnaflarımız yaptığı çalışmalar olmak üzere gastronomi kültürüyle ya da tarihi kültürel çalışmalarıyla şehrimizi ön plana çıkartma. Turizm alanında gururumuz olan yine Sayın Bakanımızın yapmış olduğu Erciyes'teki kayak turizminin yanında çeşitlendirmek suretiyle de Kayseri'mizden söz ettirmeye çalışmaktayız. Koramaz Vadimizin elbette ki UNESCO'nun geçici miras listesinde yer alması, Mimar Sinan'ımızın doğduğu o güzel bölgenin ön plana çıkmasını esas alır iken hemen yanı başımızda İnce Suyumuzun Örenşehir bölgesinde çıkan mozaikler görülmeye değer, kendisinden söz ettirecek ve inşallah Kayseri'mizi yine ön plana çıkaracak olan önemli eserlerden olacaktır.
Kayseri'yi bir müzeler şehri, Kayseri'yi bir kütüphaneler şehri yapma yolundaki çalışmalarımızı sürdürdüğümüzü buradan ifade etmek istiyorum. Bu çalışmalar arasında hatırlanacağı üzere yedi buçuk milyon yıl önce yaşadığı ifade edilen e, fosillerle ilgili orada çıkan ürünlerin yanında Paleontoloji ve Fosil Müzesi'ni oluşturmaya çalışırken Kayseri'mize Kent Müzesi, Basın Müzesi ki Veli Altınkaya kardeşimizi de rahmetle anarak sözlerime devam etmek istiyorum. Mimar Sinan Müzesi, Kültepe Tablet Müzesi gibi birbirinden önemli ve anlamlı çalışmalar yaptığımızı burada hatırlatmak istiyorum. Ben sözlerimi daha fazla uzatmadan bu çalışmalarda emeğe geçen kardeşlerime bir kez daha teşekkür ediyor. Adeta Cumhuriyet Meydanımızdaki bir gerdanlık gibi Haseki Bakanımızın yine zamanında başlayıp daha sonra tamamlanmış olan o süreçteki kalemizin de bizim için önem arz ettiğini Sayın Bakanım sizlerin tavsiyeleri doğrultusunda oradaki etkinliklerimiz ile her gün özellikle de hafta sonları Kayserimiz adeta önemli günlerden e, önemli günler yaşamakta ve etkinlikten de etkinliğe koşulmakta, orayı da zenginleştirmeye gayret edilmekte. Bu anlayış içerisinde teşriflerinizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ederken, ederken elbette birliğin, beraberliğin, bereketin yaşadığımızı bir kez daha vurguluyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Bu dönemde gelinen noktada partiler, belediye başkanları birbirleriyle hizmette yarışacaklarına başka bir boyutta gitmeye başladılar. Yeni bir model çıktı. Benim artık bu saatten sonra aklım almıyor bu modeli. Herhalde Z kuşağı belediyeciliğinin getirmiş olduğu böyle bir şey olsa gerek. Bunu da istihza ile söylüyorum. Gerçek değil arkadaşlar. Çünkü arkadaşlarımız ne yazık ki koca koca şehirlerde hizmet etmeyi düşünmüyorlar. Hizmet namına aradan üç yıl geçti. C H P'li belediyelerin ortaya koyduğu bir iki tane heykel açılışının dışında hiçbir şey görmedim ben. Gören varsa onu da söylesin, onu da bilelim. Ama musluk açıldı. Doğru, haklısın abi, onu söylemedim, özür dilerim. Bir de Adana'da tek katlı bir kreşin temelini atıyorlardı. Fesübhanallah boncuğu gibi on tanesi dizilmişti. Bir de onu gördüm. Haklarını da inkar etmeyelim. Ancak bu arkadaşlarımız hem hizmet etmediği gibi, hem Türkiye'ye bir eser ortaya koymadıkları gibi algı idaresiyle uğraşıyorlar. Olmayanı olmuş gibi, var olmayanı varmış gibi. İki yüzlükle, riyakarlıkla, dalavereyle işi götürmeye devam ediyorlar. Bu da son derece üzüntü verici bir hadise. Ama kendilerine bakarsanız hırslarından da geçilmiyor. Her birisi de Cumhurbaşkanı adayı.
Fesübhanallah, ne günlere kaldık ya Rabbi. Allah sonumuzu hayır eyle. Allah inşallah sonumuzu, encamımızı hayır eyler. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ya Rabbi bize dünya ve ahiret güzelliği ver. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Bizi ve neslimizi namazı kılanlardan eyle. Dualarımızı kabul eyle. Bizi, anne babamızı, bütün müminleri kıyamet gününde bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi, Ahi Evran'ın ve onun gibi bu aziz vatana hizmet edenlerin bıraktığı mirasa, emanete sahip çıkanlardan eyle bizleri. Eline, beline, diline sahip olanlardan kıl bizleri. Kalbini, kapısını, alnını açık olanlardan eyle bizleri. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
İyi besmelesi Hayır çatı. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
İlk defa bir gelin olacak kıza manifaturacılara varmadan bakıcılara gelirdi. Çünkü kuru mıslık yapıyordu, kimi leğen yapıyordu, kimisi domates yapardı. Bakıcılığın o yıllar çok popülerdi.